Seller, kuraklık, ani değişen hava sıcaklıklarına bağlı yangınlar, iklim krizinin yarattığı ağır sonuçlardan bazıları. Dünyanın sıcaklığı her geçen gün artıyor. Uzmanlar tüm bu felaket tablosu içinde dünyanın 30 yıl içinde atması gereken hayati önemdeki adımlara dikkat çekiyor. O adımların en önemlilerinden birisi de yenilenebilir enerji. Bunun küçük bir örneği İstanbul'da yapılıyor ama dediğimiz gibi küçük bir adım. Çünkü asıl mesele bundan hayli büyük ve küresel çapta bir habere bakalım şimdi.
Her kilowatt saat elektrik ürettiğimizde atmosfere 1 kilogram karbondioksit verdik. Ve içerisi ısınmaya başladı.
Sanayileşme, fosil yakıtlar ve artan nüfus. Dünyanın sıcaklığı 170 yılda 1,1 santigrat derece arttı. Artmaya da devam ediyor. Ama bunun ağır sonuçları var.
16,8 derecenin üstüne çıktıkça dağlarda eriyen karlar, buzullar atmosferin içinde daha fazla su dolaşmasına neden oluyor.
Bu da doğanın dengesinin bozulmasına, sele ve kuraklığa neden olurken dünyayı yaşanamaz bir hale getiriyor. Tüm bunların sebebi atmosfere yayılan karbon monoksit gazı.
Her kilowatt saat elektrik ürettiğimizde atmosfere 1 kilogram karbondioksit verdik. O zaman seviye 200'dü karbondioksit yoğunluğu olarak. Bugün 450'ye çıktı. Atmosferde olunca gelen ısıyı bünyesinde tutuyor ve içerisi ısınmaya başladı.
Paris İklim Anlaşması'nın amacı dünyadaki sıcaklık artışını engelleyecek tedbirleri almaktı. Bütün dünya karbon salınımını sıfıra indirmeyi amaçlıyor. Bunun için de dünyanın çok zamanı kalmadı. Hedef 2050'ye kadar yeni enerji kaynaklarını yaygınlaştırmaktan geçiyor.
Bazı ülkelerde 2030'da 2040'ta tümüyle yenilenebilir enerjiye geçmenin çalışmalarını yapıyorlar. Yenilenebilir enerjiye entegre olmak için altyapıyı oluşturuyorlar. Bu süreci hızlandırmak lazım. Yenilenebilir entegrasyonu için akıllı şebekesi, depolaması, şusu busu 30 tane yenilik var.
Evet, atılacak çok adım var. Çok büyük olmasa da İstanbul'da küçük bir adım atıldı. İstanbul'un da karbon nötr şehirlerden biri olması amaçlanıyor.
600 metrekarelik alan üzerine kurulan 216 güneş paneli bir yıl içerisinde 90 hanenin elektrik ihtiyacını karşılayacak kadar enerji üretebilecek. Bu da iklim krizinin en büyük etkenlerinden biri olan karbon salınımının bir nebze de olsa azaltılması anlamına geliyor.
Proje tamamlandığında İstanbul'da Büyükşehir Belediyesi'ne ait 18 binanın elektriği güneş enerjisiyle sağlanacak.
160 bin ağacın doğaya sağladığı faydaya eşdeğer bir yatırım anlamına geliyor. Öte yandan 5300 aracın egzoz emisyonlarının eliminasyonuna eşdeğer bir çevresel fayda sağlıyor. Yine 8000 konutun enerji üretimine eşdeğer bir enerji demek.
İstanbul'da küçük bir adım atıldı ama bunun sürmesi, örneklerin artması gerekiyor. Çünkü sadece Türkiye değil, dünyayı bekleyen çok büyük sıcaklık riskleri var.
Sel felaketleri gördük, yangınları görüyoruz. 8.7 milyon kişi Dünya Sağlık Örgütü hava kirliliğinden ölüyor. Koronadan kaç kişi öldü? 5 milyon kişi öldü. Yani o 8.7 milyon kişi ölüyor zaten. Neden ölüyor? Fosil yakıtlardan dolayı ölüyor. Otomobil şeylerinden dolayı ölüyor. Yani ölülerin sayısı artacak. Sel felaketlerinde yıkılan evler artacak. Mali, maddi zararlar olacak.